Herkese merhabalar, günaydın. Gerçi birazcık saate geçirdim <laughs> ama olsun. Saçımı böyle topladım, neyse azıcık açayım da şu turuncuları <laughs> görünsün. İleride çünkü biraz diplerim uzasın, kendi renginde falan boyatırım yüksek ihtimalle çünkü boyaya alerjim varmış, o yüzden diplere değmemesi gerekiyor. Bir daha asla turuncu olamayacağım. <laughs> Birazcık böyle hatıra kalsın. Neyse, çok konuştum. Boş yaptım. Şurayı toplayıp çamaşırları atıp geliyorum. Huh, güzel, birazcık zorladı. Tek başına bu kadar büyük bir yatak yapmak zor. Ama anneminki kadar <laughs> güzel olmasa da güzelce toparladım gibi bir şeyler. Neyse, şimdi çamaşırları yıkayayım. Sonra da artık ne yapacağımı bilmiyorum. Keyfime bağlı olarak bir şeylere geçeceğiz artık. Oh, çok yoruldum. E sadece daha birinci videoyu yaptım. Yine Chloe Ting'in programını uyguluyorum ama bu sefer şu program böyle. Şunu yapacağım şimdi. Az önce bunu yaptım. Şunu yapmak cidden çok zor bu arada. Yani bence. <laughs> Şimdi şuna geçeceğim. Sonra şu. Dinleneyim. Ondan sonra ikinciyle başlayacağım.
Normalde şu an üçüncü spora başlamam gerekiyordu ama makineyi unuttuğumu fark ettim. Spor da bittiğine göre yüzümü yıkamam lazım çünkü spordan sonra terleyince falan çok sivilce oluyor ve bazı yerlerde görüyorsunuzdur kızarıklar olmaya başladı bile, o yüzden direkt <laughs> yüzümü yıkamam gerekiyor. Öyle. Ben bir oh, çok parlıyor. Ben bir vücudumu da yıkayayım çünkü çok terledim, saçımı yıkamayacağım. Dün yıkandığım için çok sık yıkamamaya çalışıyorum. Özellikle zaten evdeyiz, kimse görmüyor. Ve dün yıkandım, tertemiz şu an. Ondan dolayı sadece bir vücudumu yıkayıp öyle alışverişe gideceğim. Birazcık böyle dinlenmiş de olur vücudum. Duştan sonra görüşürüz. Dağıldım. Üç tane salatalık aldım. Zeytinim çok az kalmıştı, o yüzden zeytinden aldım. Ondan sonra şu kepekli tost ekmeğinden aldım. Umarım güzeldir. Daha önce almamıştım yani. İlk defa yiyeceğim. Başka da bir şey yok zaten. Buzdolabında gördüğünüz üzere çok fazla şey var. Bu arada içecekleri hep böyle küçük alıyorum. Gerçi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada küçük alıyorum. Böylece şey e, bozulmuyorlar. Tarih geçmiyor açıldıktan sonra falan.
O yüzden daha iyi. Normalde daha fazla şey alma planım vardı da cidden hiçbir şey bulamadım. Millet sömürmüş mü, ne yapmış anlamadım ya da mal gelmedi herhalde. O yüzden öyle oldu diye düşünüyorum. Ah, yoruldum. Biraz kitap okuyayım. Dinleneyim.
Oha yalana bak. Oo, oha.
Beş.
Oha. Hem kör hem smoke içinden vurdu.
Oh. Çocuğun bütün yalanlarını.
Var var var.
Adem dibinde.
Tövbe estağfurullah ya.
One enemy remaining.
Oo.
Ona
Mesela yerinde dur, eğim koy. Oo! What the fuck? What the fuck? Ne oldu lan?
Pathetic. Cypherberry.
Ve bugünlük bu kadar video yeter diye düşünüyorum. Çok fazla bir şey yapmadım ama yani yorgunluğumu <laughs> görebiliyorsunuzdur belki. Cidden böyle <laughs> artık evde dur dur hiçbir şey yapmadan bile yoruluyorsun. Gerçi bugün spor biraz ağır geldi yani birazcık yordu. Neyse saçmalamaya başladım. Anlayabiliyorsunuzdur. <laughs> Her günüm böyle geçiyor. Cidden birkaç gündür full böyle geçiyor. Onun dışındaki günlerde hiçbir şey yapmıyordum. Yine birkaç gündür spor, resim çizmek falan filan diye böyle bir aktivitelerde bulunmaya başladım ki iyi oldu.
Bu arada kitap okumak da iyi geldi çünkü e, oyun oynamak, resim çizimi de zaten tabletten gerçekleştiriyorum. Onun dışındaki her şey için bilgisayar kullandığım için gözlerim yoruluyor. Kitap okumak bir tık daha böyle telefon ışığından falan uzaklaşmamı sağlıyor. O yüzden iyi geldi. Öyle yani. Kitap okuyun. Bayağıdır böyle okumuyordum. O yüzden birazcık böyle hayal gücüm de <laughs> daha iyi gelişmeye başladı. Ki çizimlerde falan daha iyi yardımcı olacaktır. İşte öyle yani. Şu anlık başkalarının çizdikleriyle çizmeye, öğrenmeye çalışıyorum. Ama kendi çizimlerimi yapmayı çok istiyorum. Ama şu anlık biraz böyle <laughs> kendi hayal gücümü daha keşfedemedim. Kendim ne yapayım, ne edeyim bulamadım yani. Bir de başkalarınınkini izlerken hani izlerken de aa diyorum bunu böyle yapmış falan filan ama kendim yaparken ne yapacağım şimdi, olmayacak, kötü olacak falan moduna geliyorum. Giriyorum. Ondan <laughs> başlayamıyorum bir türlü ama başlayacağım. Böyle kendim yaptığım bir şey olarak şöyle göstereyim. Bayağı görünüyor değil mi? Ama ayarlayacağım şimdi. Şunu kendim yaptım. Adem'le beni yaptım. Turuncu yaptım çünkü şu anki halimizi yapmak istedim. Adem'in saçlarını uzatıyor. O yüzden birazcık daha uzun yaptım. Böyle. Bu bayağı karanlık oldu. Hı. Öyle yani şu ana kadar kendim çizdiğim sadece bu oldu. Bunu da bilgisayardan falan yapmaya çalışmıştım. Biraz zorladı. Tabletten yapsam çok çok kolay olacaktı ama birkaç gün, dört gün falan sanırım uğraştım. Daha da fazla olabilir, hatırlamıyorum. Öyle yani birazcık size de konuşmuş oldum. Ben de şimdi P Queen'in yayınını izleyeceğim. Şu an oyun oynamaya başladı bile birazcık başını kaçırdım. Onu izledikten sonra da yatacağım. Zaten saat on bir buçuk olmuş. Sabah dokuz buçukta dersim var. Öyle. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Video fikirleriniz varsa mutlaka bana yazın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, zil işaretine basmayı <laughs> unutmayın. Bay bay.